Çekimler yapacaktık.
Ağla. Çek hızlı. Çek. Üfle. Üfle, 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 üfle. Çek hızlı. Çıkar teyze. Gördün mü teyze?
Bu sefer biraz daha var ya.
10, 100, 1000 bitti.
Kaç yaptı? Ben Profesör Doktor Ömer Tamer Doğan, Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda çalışıyorum. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, müzmin dediğimiz, yani kronik müzmin dediğimiz nefes yollarında tıkanmayla giden ve mikropla olmayan bir iltihaplanma sonucu gelişen ilerleyici bir akciğer hastalığıdır. Tüm dünyada yaygın görülen önemli bir halk sağlığı sorunudur. 40 yaşın üstünde ki insanlarımızda özellikle %15-20 civarında sıklığı olan bir hastalıktır. Yani başka bir deyişle her 40 yaşın üstündeki her 5 kişiden birinde görülebilen bir hastalıktır ama ne yazık ki her 10 kişiden birine ancak KOAH tanısı konulabilmektedir. Çünkü hastalığın semptomları biraz geç olduğu için doktora gelmede problemler olabiliyor. Ülkemizde de yaklaşık 3-5 milyon KOAH hastanın ancak 300-500 bin civarındaki kişiye biz KOAH tanısı maalesef koyabilmekteyiz. Hastalığın en önemli belirtisi nefes darlığı, öksürük ve balgam. Bu nefes darlığı özellikle önceleri eforla, hareketle olurken daha sonra istirahat halinde de olabilmektedir. Hastalığın en önemli nedeni tabii ki sigara içme maalesef. Tüm dünyada böyledir ama bunun yanında tozlu dumanlı ortamlar, özellikle ev ısıtmasında ve yemek pişirmede kullanılan yakıtlar, tezek gibi, odun gibi yakıtlar bu hastalığa neden olabilmektedir. Her hastalıkta olduğu gibi bunun da tedavisi vardır. Ama öncelikle sigaranın bırakılması ve tozlu dumanlı ortamlardan uzaklaştırılması gerekiyor. Hasta tabii egzersizlerine ve ilaçlarını çok düzenli kullanırsa bu hastalıkla az çok baş etme sürecine girmiş oluyoruz. Bizim kliniğimizde de bu hastalıklı tedavi edebilecek donanımlı kliniğimiz mevcut olup her türlü imkana sahibiz. Bu konuda da çok deneyimli hocalarımız kliniğimizde mevcuttur.